Cansu dur bir dakika, ağlamadan anlat. Adam dolandırıcı çıktı demek ha. Ah Cansu ya. Ya bak iyi ki Kanada'ya gitmişsiniz de teyzen adamı araştırmış. Ah Cansu ya. Bak iyi ki iş uzamamış. Yeter ama ağlama artık. Daha da korkunç bir hale alabilirdi. Pislik herif ya. Kandırmış seni. Bak teyzem bu işin peşini bırakmayacaktır. Mutlaka yakalanacaktır, merak etme. Tamam mı? Arada ara beni. Hadi bak üzülme, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Aptal. Aptal. Her şeyi yüzüne gözüne bulaştırdın değil mi? Zaten böyle olacağını biliyordum. Sana Kanada'ya gitme demiştim. Bana bak. Bundan sonra sakın gözüme görüneyim deme. Sana dünya turun için verdiğim parayla birlikte cehennemin dibine kadar yolum var. Sen dur, ben açacağım. Artık gerçekten de tek şansımsın Yavuz.
Sen çıkabilirsin.
Ama daha...
Sana çıkabilirsin dedim.
Duymadın mı? Git hadi. Hayatım?
Güneş. O herifin arkadaşının yanında çalışıyor. O herif kardeşimi biliyor.
Kim kimin yanında çalışıyor? Anlamadım. Kimin arkadaşı?
Emir Sarrafoğlu. Kardeşimi tanıyor.